Allah için sevenlerin sevdikleriyle buluşma gününe davetlisiniz. Cübbeli Ahmet hocamız bizlerle.
Kıymetli sevenlerim, 6,5 aylık bir zamandır birçok sohbetlere katıldım. Fakat çok izdiham oldu, kalabalık oldu. Birçoklarına hanım cemaat alınamadı yer darlığından. Bu yüzden sizlerle bir selamlaşma, yüz yüze görüşme fırsatı bulamadım. Bundan dolayı da çok üzgündüm. Şimdi sizlerle buluşma, görüşme zamanı fırsatı doğdu. İnşallah önümüzdeki 22 Haziran Cumartesi günü öğlenden sonra saat 4'ten itibaren gece yarısına kadar uzanabilecek bereketli bir zaman diliminde Bayrampaşa'da Caprice Gold şantiyesinin sahasında kurulacak bir etkinlik alanında buluşmayı Rabbim müyesser eylesin.
Cübbeli Ahmet hocamızın 22 Haziran Cumartesi günü saat 16'da başlayıp gece yarısına kadar sürecek olan kitap imza gününde birlikte olalım. Buluşma yeri Caprice Gold, Bayrampaşa, İstanbul.